İHH İnsani Yardım Vakfı olarak Suriye'de krizin başladığı günden beri mevzuya, hadiseye hep duyarlı olduk ve olmaya devam ediyoruz. Elazığ olarak da elhamdülillah Elazığlı hemşehrilerimizle beraber krizin başladığı günden bugüne kadar 27 tırlık malzeme Suriye işlerine ulaştırdık. Bugün itibariyle de yine kampanyamıza start vermiş durumdayız. Sağ olsun belediyemizin de desteğiyle hep beraber yürüttüğümüz bu kampanyada hedefimiz 23 tır un göndermek Elazığ'ın plakasına uygun şekilde. İnşallah bu konuda belediyemiz de gerekli desteği vereceğini ifade ettiler. Kendileriyle beraber bu çalışmayı yürütüyoruz. Rabbim nasip ederse hedefimize rahat ulaşacağımıza inanıyoruz. Tüm Elazığlı hemşehrilerimizden bu anlamda hassasiyet, duyarlılık bekliyoruz. Geçen yıllarda olduğu gibi teşekkür ediyorum.
Bugün burada çok önemli bir kampanyanın başlangıcını yapıyoruz. Biz Müslümanlar olarak, inanan insanlar olarak yeryüzündeki bütün mazlumların yanında olmamız gerektiğine inanan insanlarız. Şarktaki müminin ayağına diken battığında garptaki müminin içinin sızlaması gerektiğine inanan insanlarız. Etrafımızda, çevremizde, Orta Doğu'da Müslümanlara işlenen zulümleri hepimiz biliyoruz. Bunun en bariz örneğini ve bir devlet zulmünü Suriye'de yaşıyoruz maalesef. Suriye'deki Müslüman kardeşlerimiz ızdırap içinde, kan gölü halinde Suriye. Bugün İHH ile birlikte Suriye'deki kardeşlerimize bir yardım kampanyasını belediye olarak birlikte başlatıyoruz. İHH bugüne kadar hem yurt içinde hem yurt dışında yapmış olduğu yardımlarla kendini ispat etmiş ve gerçekten bu işi en iyi şekilde yerine getiren yardım kuruluşlarımızdan biri. Ben huzurlarınızda başta İHH Genel Başkanı ve Elazığ Başkanı olmak üzere bütün İHH çalışanlarına, mensuplarına çok teşekkür ediyorum. Bu kampanyayı biz İHH ile birlikte yürütürken bütün Elazığ'daki kardeşlerimizin de bu kampanyaya destek vereceğine inanıyorum. Çok güzel bir rakam olarak 23 tır inşallah Elazığ'dan Suriyeli kardeşlerimize yardım olarak gidecek. Onlar dua edecekler. O dualardan hepimiz müstefit olmuş olacağız, istifade etmiş olacağız. Bugün buradaki açılış esasında sembolik bir açılış. Burası bir merkez olacak. Ama nereden 153'e bir telefon geldiğinde biz şöyle bir yardım yapmak istiyoruz denildiğinde bizim araçlarımız, belediyenin araçları, yerine göre İHH'nın araçları gidecekler. O yardımı yerinden alıp getirecekler ve organizasyonu bir bütün halinde inşallah sonuçlandıracağız. Rabbim Yardım edenlerin sayısını arttırsın. Yardım edenlerin yardımlarının hakkıyla yerine ulaşmalarına vesile kılsın ve inşallah yardım kalbimizi, gönlümüzü, hedefimizi hiçbir zaman eksik etmesin diyor. Yeryüzündeki bütün zulümlerin de yok olduğu günleri Rabbimin göstermesini temenni ediyorum.
Ya Rabbi bu kampanyalarla infak duygumuzun tekrardan yeşermesini, Ya Rabbi veren el olma bilincini tekrardan ruhlarımıza, bedenlerimize işlemesini nasip ve müyesser eyle Ya Rabbi.
Maşallah. Adın ne senin? Peki, evet. Bismillah. Allah hayırlı uğurlu etsin. Ya Allah, bismillah.